And cold days. Evet, böyle biraz. Şurası bizim okul. This is our school. I work in kindergarten and school. Burası da bahçemiz. Hemen arkası deniz. Hava buz. Wow. Şuraya kiralıyorlar. 10.000 kron istiyor. Arka taraf tren istasyonu bakımda. Burası hastaneydi. İleride kilise. Oraya davetliyim. Gidip şiir okuyacağım. I invited to the church to read from my books. Today is Sunday. This is hospitals. Yani and this is the Art Association. Burası arkadaşlar bizim sanat galerimiz. Sanat kafe. Ben de buraya üyeyim. Sürekli resimlerim, yağlı boya, kara kalem ve diğer grafik çalışmalarım burada sergileniyor. Birçok okuma günlerinde burada yapıyoruz. Bir de hemen şu ileride arkada kültür merkezi var orada. Bu taraf nehrin karşı yakası ya da denizin o bir tarafı. Hemen zaten denize açılıyor orası. Şöyle. Burası zenginlerin villaları. Bakın böyle. Karşı tarafta da işçi kesimi oturuyordu. Böyle bir buranın da böyle karşı yakası, öteki yakası diye diyalogları var. Evet, hava buz. Evet. Park kontrolcüleri pazar günü bile kontrole çıkmışlar. Şurası o minarenin olduğu yer.
Protestan Evangelist Kilisesi'ne ait. Bakın o öyle. O hemen ağacın arkasındaki yeşil olan böyle, hani bakın şurada ortada yeşil kubbeli olan yer Katoliklerin. O arkadaki büyük minareli yer ise orası da Domkirke. Yani laik devletin halk kilisesi. Bakın oradaki o büyük. Ben ise bugün şuna, yeşile gideceğim. Geçen hafta Dom'daydım. Orada Bir Kız Çocuğu, Bir Ülke ve Bin Bir Acı diye bir kitabım var. Ei jente, et land tusen smerter diye Norveççe yazdığım bir kitap. Aslında bir eskici. Tam böyle küçük bir kız çocuğun savaş ortasında ailesini ve dedelerini, atalarını, komşularını kaybettiği sırada eline bir küçük böyle lamba alıp üzerinde kırmızı ceketiyle diğer çocuklara yardım etmeye ve ailelerini bulmaya çalışmasını anlatan bir şiirsel kitap. Evet, bugün buradayım arkadaşlar. Şimdi bakın, bu da böyle eski bir kirke, 100 senelik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Have a nice time, guys. Bye bye. Evet. Hi guys. I am going to this church. It is Dom Church. And I read from my books for the Christmas time. For the peace, love, respect, tolerance. That means. Evet arkadaşlar. Bugün bu kilisede, büyük kilisede kitabımdan bazı şiirler okuyacağım. Gitar ve piyano eşliğinde. Böyle güzel bir park. Yine hava buz gibi. Barış, sevgi, saygı, tolerans, kardeşlik temalı şiirler. Hoşgörü amaçlı. İçeride görüşürüz. Bay bay.
Mustafa Ahmet.